Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık bir on gündür video çekemiyorum. Diş ağrısından dolayı böyle doğru düzgün insanlarla konuşamadım. Böyle Allah kimsenin başına vermesin. Gerçekten de çok kötü. Antibiyotik de ağrı kesicisiydi falan. Artık yavaş yavaş dişim de kendine geldi. Nasip olursa onu da çektireceğiz. Ve hastane işleri oydu buydu derken sabah mesai akşam mesai biraz sizleri beklettim. Biraz ara verdim. Bu süreçte bir altı yedi kişi de takipten çıkmış. Olsun, samimiyetime güvenenler hala daha burada. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü konumuz biraz şey olacak. Bir tane yeni teke geldi buraya. Onunla ilgili biraz şey yapacağız. Bir tane de emanet keçi geldi. Yalıkmış bir abimiz getirdi. Onun keçisini de burada şey yapacağız. Şimdi ben sizlere şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz diye de düşündüğüm için burada şimdi on beş tane gebe kalacak hayvan var. Bunlardan kaç tane oğlak alırız? Oğlaklar doğduğu zaman ne yaparız? Nasıl bir şeyler yapabiliriz? Onları sizlere anlatacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, yorumları da bol bol böyle etiket falan yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi videomuza geçelim abilerim. Gördüğünüz gibi yeni bir saman geldi. Yeni samanımızı da buraya yığdık. Nasip olursa bunları da Allah yedirmek nasip etsin. Gördüğünüz gibi yine inceli. Bu inceli saman bizim için çok büyük avantaj oluyor. Diğer türlü sap saman oldu veya yaşken kırdırdığınız, kırdırdığınız zaman sap halinde oluyor. Bu defa hayvan illa bir yere falan saçıyor. Gördüğünüz gibi burayı da temizledik. Burayı da artık güzel bir depo gibi yapacağız. Yerleri falan kurudu. Paletlerimizi de yaydık. Nasip olursa buraya da saman yığmayı düşünüyoruz. Ya da buraya yonca yığacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz. Kepeğimiz de bitmek üzere. Hayvanlara kepekle karıştırıyoruz zaten. Genellikle öyle yapıyoruz. Şimdi gelin içeriye geçelim. Yerleri falan zaten yeni temizledim. Görürsünüz şimdi sizlere onları da biraz şey yapalım. Artık pire devri de bitti zaten. Çok şükür. Hayvanlarımızı da pireden arındırdık. Keçide bu iş gerçekten de biraz zor oluyor. Yani keçide pire biraz sıkıntı yani gerçekten de diğer konuda biraz şey yapıyoruz. Bakın tekemiz de bizim kendi tekemiz bu, biliyorsunuz gelen. Bu biraz kızıştı maşallah yani ama tabii tek teke bazen yüz çevirebiliyor. Bu yüzden bir tane daha teke getirdik. Şimdi size onu da göstereyim. Emanet aldık Bedri abimden. Bedri abimden bize bir kıyak geçti diyebiliriz. Bakın şurada. Şöyle güneşten belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bir gösterelim bakın. Biraz <laughs> utangaçlık var ya da sıcak geçti, alnının arkasına sarkmış. Bakın. Bu da maşallah yardımcı oluyor yani bakın. İyi oldu ya iki tekenin birden olması. Şimdi şöyle bir hani şey yapalım, bir sohbet muhabbet edelim. Sizlere şöyle anlatayım. Şimdi bakın burada on beş tane gebe kalacak hayvan var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu on beş keçiden Şöyle anaçlardan falan göstereyim size. Bakın şu ikisinden özellikle. Bu belki tek yapar, bir şey diyemem. Şurada dışarıda da üç tane anaç var. Bakın görüyorsunuz zaten. Bunlardan ikiz yavru alsak on tane oğlak olur. Yani bu on oğlak da bize yeterli. Geri kalan on tanesinden de birer tane yavru alsak mesela şöyle şu çepişlerden falan yirmi tane oğlak olur. Ama tabi onların içinde de şu gördüğünüz boynuzlu veya şu sarıdan da ikiz gelme oranları var. Hadi diyelim yirmi iki tane oğlak geldi. Bu yirmi iki tane oğlaktan bana on beş tanesi şöyle bir dişi falan gelse gerçekten de çok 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 güzel olur. Zaten anaçları satacağız. Keçileri biraz bozuk aldık zaten biliyorsunuz. Sadece ırkı değiştirelim, güzel bir yavrulama yapalım diye. Bu yüzden bakalım on beş tane falan oğlak gelirse direkt bu anaçları falan satacağız. Bakın şurada hayvanlarımızın, köpeklerimizi de görüyorsunuz. Etleri metleri hepsi önünde. Encekler de bayağı bir büyüdü. Bayağı şey oldu. Bunların ilaç iğneleri falan da atıldı. Şimdi keçiler zaten memeden sütü kesti. Yani iyice artık bir süt falan olayı yok. Tabii karınlarını doyurup şey de yapıyoruz. Nasıl söyleyeyim size? Ee, üstüne çok yeşillik yediği için saman falan da atıyoruz. Bakın bir leğen atmıştım. Hemen maşallah yemişler. Yani gerçekten de güzel. Bu samanı çok sevdiler. Önceden yerler saman dolu olurdu. Mesela iki günde bir süpürdük. Şimdi üç günde dört günde bir süpürüyoruz. Ve yani yerleri tabii kireçlemeyi de ihmal etmiyoruz. Görüyorsunuz. Çünkü bu dışkının üstüne bu hayvan pislik yaptığı zaman ne olur? Biraz sıkıntı olur. Şimdi bu yirmi iki tane oğlak aldığımızı düşünürsek, bakın şimdi şu hayvanlardan, bunlardan on beş tanesini dişi bekleyip de yedi tanesi erkek geldi mi bunlardan en az iki tanesini falan kendimize kurbanlık bir dahaki döneme olarak ayırırız. Yani burgulu yaparız. Geri kalanını da artık satarız falan. Bakın iyice artık süt falan yok hayvanlarda. Gebelik dönemleri başladı. Karınlarındaki şişkinlikleri de görebiliyorsunuz. Tabii iyice de doyuruyoruz. Şimdi bak şöyle bir şey daha göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi artık yerlerdeki yeşilliklerimiz falan çıktı. Yani daha burayı biz ekmeden direkt şu alanda yeşillikler bayağı çoğaldı. Önceki tohumlar yağmurda falan eşinmeden biraz şey oldu. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Yani güzel bir şekilde hayvanlarımıza da bakmaya devam ediyoruz. Derken karşıdan Bahri dayı geliyor bak. Şimdi Bahri abi de keçi almış herhalde. Bahri abinin keçiler de burada. Bahri abi ne yapıyorsun? Keçi mi aldın? Ay maşallah. Gel bakalım iki muhabbet edem ya. Hayvancılığı bıraktın da yine başlamışsın herhalde.
Başladık ya.
Valla.
Kaç tane keçi aldın şimdi?
Hele on beş yirmi falan var.
on beş yirmi keçi. İyi, kaçtan mal ettin abi bunları?
Vallahi şu anda mal çok düşük.
Düşük değil mi fiyat?
Çok düşük.
Kaç aldın bunları mesela tahmini?
beş yüz elli şer abi.
beş yüz elli şeyler. Abi o zaman bitmiş ya değil mi?
Hayvancılık bitti abi.
Bitti abi, bitti. Kim ne derse desin. Hayvancılık dönemi sıkı. Bak şu karşıdaki garaman falan güzele benziyor abi. Şöyle göstereyim abilere de.
Ha.
Yani baya güzel yayılıma çıkartmışsın abi.
Ha.
E, Fini'yi de salmışsın, helal olsun.
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun? Süt falan kesti artık değil mi hayvan?
Yok şu anda gebe galiba.
Gebe gali, süt müt yok. Bir tane teke mi var içinde?
İki.
İki teke değil mi abi? Bir tane sıkıntı oluyor. Yetmiyor.
Bir tane de orada kaldı.
Olsun ya. İki teke. Gelir ayrı bir video çekeriz seninle de birazdan akşamüstü.
Tamam.
Gelir biraz sohbet muhabbet ederiz. Bize anlatırsın biraz bir şeyler.
Şu oğlaklı geçiye bir milyar üç yüz aldım.
Oğlaklı mı?
Ama iki tane oğlak aldım.
Ama maşallah ikiz doğurduysa çok iyi abi. Ben de işte şuradakilerden anaçlar var ya dört beş tane. Bu heh.
Hepsi anaç bundan ya.
Ben de çepişte var biliyorsun ya, şu anaçlardan ikiz alsam bana yetecek. Yani bir yirmi yirmi iki tane oğlağım olsa, on beş tanesi dişi olsa bizi kurtarır abi.
Kurtarır mı kurtarmaz mı ya?
Vallahi on tane on beş tane ikiz geldi, ikizden şey oldu mu vallahi iflah oluruz buralarda. Ben şimdi şunları bir çekeyim.
Tabii canım. Çek çek.
Akşamüstü de gelip seninle biraz muhabbet ederiz abi.
Tamam.
Gördüğünüz gibi zaten hayvanlar maşallah, hele şu bu hepsine bedel.
Ay ay ay. Gel köpek kadar gidiyor.
Tekeyi al oradan, teke vuruyor senin bana. Teke fena Bahri abinin biraz. Geçen girdik de vallahi bacağımı falan kopara yazdı Bahri abinin tekesi. Sıkıntı. Gördüğünüz gibi yerlere falan kireç attık, her ne olursa olsun. Yine kireç atmaktan vazgeçmiyoruz. Pireyi öldürdüğüne inanıyoruz zaten. O yüzden devamlı kirecimizi falan atıyoruz. Şimdi gelin sizlerle birlikte bir enceklere de şey yapalım. Bir çorba aldım geldim. Şurada bir çorbamız var. Şu çorbayı bir de şuradan iki tane ekmek alırsak yeterli olur diye düşünüyorum. İki tane ekmek, bir çorba. Yeter ya hayvanlara. Şöyle girelim yanlarına bir bakalım. Fini'yi de göstereyim sizlere. Fini var ya çok güzel oldu. Çok maşallah. Allah nazarlardan saklasın yani. Öyle girelim. Yem verelim onlara, bir şeyler yapalım bakalım. Şimdi sizlere o aşamayı çekemedim ama şöyle gördüğünüz gibi çorba ekmek karıştırdım. Nasip olursa bunları yiyeceğini düşünüyorum bunların. Gayet güzel oldu çünkü. Finimiz de burada bakın. Maşallah var. Bak. Ay kurban olurum seni yaradana, bembeyaz. Şimdi bunlar bunu yer. Buraları da temizledik zaten, görüyorsunuz. Şey yaptık. Altlarını bir süpürdük. Dışkılarını falan aldık. Çünkü hayvanda köpeklere biraz sıkıntı olabiliyor. Bit falan pire yapmasın yani, hiç gerek yok. Elimize yapışmıyor zaten.
İnşallah her şey güzel olur. Kapılarını da kapatalım. Birazdan sularını da tazeleyelim. Bakın bu zaten yanımdan hiç ayrılmıyor. İyice şey olduk. Özellikle de şu kızım çok sever beni ya. Kurban olurum sana. Allah'ım. Hiç yanımdan ayrılmaz, Allah var. Resmen benimle özdeşleşti. Şimdi işte artık dediğim gibi artık böyle kış sezonunda geldiği için biraz şey oluyor. Karşıda da devlet su işleri bayağı bir yaklaştığı için şöyle size biraz yakınlaştırıp da göstereyim abilerim. Bayağı bir bakın buralara kadar geldiler. E, suyun yönünü de böyle verdikleri için mecbur şu an bir şey yapamıyoruz. Ama bu şey bittikten sonra artık ekilişe hazırız. Gerçi ekmeden de bayağı bir güzel yeşilliğimiz var burada. Olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin yani. Şu an bir şeyimiz yok. O tarafa geçirdik mi bile hayvanlarımız bir iki saat yayıldı mı karınları doyuyor. Bakın bu ara artık bana gerçekten de çok alıştılar. <laughs> Yanımdan da hiç ayrılmıyorlar. Abi sevgi verirsen ne olursa olsun hayvan seninle birlikte vakit geçirmeyi seviyor. Bu tarafı da biraz şey yaptık yani. Bu tarafı da artık güzelce bir temizledik. İçerisini de devamlı havalandırıyoruz. Kapısı da açık duruyor. Nasip olursa burada da artık oğlaklara güzel bir şekilde yer yaptık. Şu üst tarafı biraz daha uğraşmamız lazım ama olsun. İçerisini falan biraz düzenledik. Şimdi size orayı da göstereyim. Ondan sonra da kapanışımıza geçeriz. Şey yaparız. Yine sizlere güzel bir video çekeriz. Akşamüstü de Bahri'yi yakalarsam Bahri abiyle de güzel bir video çekeriz diye düşünüyorum. Allah nasip ederse. Şöyle bir göstereyim bir dakika. Bakın. Bu tarafa artık tezgahları falan kurduk. Şöyle bunların üstüne falan toz oluyor diye tentli şeyleri attık, yaygıları falan. Gördüğünüz gibi bakın bak. Hakiki köy domatesi, pembe domates. İnsanlar bunu para bulup da alamıyor abi. Ama bizim burada her türlü topraktan yetişiyor. Kendimiz üretiyoruz. Bakın patlıcanın falan rengine bir bakın yani. Kendi ürettiğimiz bak hakiki mor patlıcan yani. Diğerleri gibi öyle siyahlık miyahlık yok. Her şey doğal ortam. Kendi doğal zeytinyağımız da burada. Şöyle göstereyim. Yani bunlar güzel şeyler. Kendimiz üretebildiğimiz için çok şanslıyız diye düşünüyorum toprağımızda. Köy hayatını da bu yüzden çok seviyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi döşeğimizi falan her şeyi bir güzel yaptık. Tülümüzü yeniden gerdik. Buraya da bir halı gibi evde kullanmadığımız bir halımız vardı. Onu attık. Yatağın üstünde toz olmasın falan filan diye. Bunu da güzel bir şekilde buraya uyarladık. Yani gördüğünüz gibi doğal, gerçekten el emeğiyle yapılmış güzel bir ahırın içinde kendi hayvanlarımız, kendi hayatımızla ilgili şeyleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yani dediğim gibi umarım videoyu beğenirsiniz. Yani ben Çok çoban ziyareti yapamıyorum işlerimden dolayı ama şöyle de sizlere kendi hayatımdan anlatmaya, kesitler vermeye, sizlere biraz hayvancılık konusunda e, bilgiler vermeye devam etmeye çalışıyorum. Bu da hep böyle devam edecek. Yani belki çok hızlı büyümeyecek kanalımız ama en azından sağlam kitlemiz olduğu için diğerlerine göre biraz daha şey olacağız. Şimdi kapanışa doğru bir geçelim isterseniz. Ondan sonra da artık videoyu akşam atarım diye düşünüyorum. Şimdi buraya bir de şunu söylemeden geçmeyeyim. Ledler biraz şey oldu. Ledlerimizi bir değiştirme zamanımız geldi diye düşünüyorum. Nasip olursa ledlerimizi de değiştireceğiz. Aküleri falan yeni şarjdan getirmiştik zaten. Yani buraları bayağı bir derli toplu yaptık. Allah'a şükür biraz yordu ama olsun, yeter ki temiz olsun. Bakın her yer tertemiz. Yani hayvanlara bile baksan, yani gübresi de olsa bu hayvanların her zaman altını falan temiz tutmak lazım abi. Çünkü dışkı, su, idrarıydı falan da derken bit pire yapmakta üstüne yok. Yani asitli olduğu zaman zaten bit pireyi çekiyor buraya, biliyorsunuz. Bakalım ne olacak. Şimdi kapanışa geçelim. Şöyle kapanırken de şöyle bir oğlumu size göstereyim. Bak maşallah. Oğlum tam bencil oldu ya. <laughs> Kurban olurum seni yaradan Allah'ıma. Oğlancağızım. Beni çok seviyor. Bazen beni kıskandıkları da oluyor. Bak şöyle kızım da burada. Ama oğlum varken yanlarında çok ellemiyorum. Kıskanıp ısırma şansı olabiliyor. Dediğim gibi şu dışarısını falan bir güzel temizledik. Buradan çıkan bu samanları şey yapmasın diye, piremire yapmasın diye de bir güzel yakıyoruz. Demir de burada zaten nöbette. Bakalım şimdi neler yapacağız. Bundan sonraki süreçte neler olacak. Gebelik dönemleri de başladı. Yağmur çamur olmadan bakalım her şey güzel olacak diye düşünüyorum. Şöyle hayvanları da gösterip kapanışımıza geçelim. Hadi bakalım. Maşallah. Uzun bir aradan sonra sizlere güzel bir videoyu çekmeye çalıştım. Yani artık diksiyonu falan da düzelttiğimi düşünüyorum. Sizlerden de biraz geç kaldığım için özür diliyorum. Bir beş altı takipçi kaybettik bu dönemde ama olsun. Yani her insanda tabii devamlı video beklentisi olan abilerimiz falan da olabiliyor, ablalarımız falan. Ama bazen işte insanların başına hastalıktı veya iş yoğunluğuydu falan geldiği için bu süreçte bazen yani biz de yoğunluk çektiğimiz için yorulabiliyoruz. O yüzden kusura bakmayın, yani sizlere karşı da mahcup olduğum için çok özür dilerim. Yani dediğim gibi artık elimizden geldiğince akşam falan gece video çekmeye devam ederiz. Sezon da yeni kapandığı için biraz işlerimiz yoğun, dediğim gibi özür dilerim hepinizden. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu ana kadar da izleyen herkese çok teşekkür ederim. Normalde videolarım on beş dakika bile çeksek üç dakika dört dakika ortalaması var. Neyi nerede yanlış yapıyorum bilmiyorum ama olsun. Sağlam kitlemiz de yanımızda olduğu için biraz daha kendimizi mutlu hissediyoruz. Şimdiden emeği izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olursanız ve bol bol yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz.